O
Can at least walk.
Oho arkadaş.
Henry is staying behind. It's bittersweet.
Aldım.
He doesn't speak with me anymore, but I think it's safer for
Üzerimde oldu anasını satayım.
Köpek balığı yemeği yok oğlum.
someone to stay behind.
Allah Allah.
Beto says there's a place with lots of people.
Oğlum üstümde oldu.
Ruben says Astrid might be there.
Şifre lazım.
She definitely is the key at this whole place.
Hmm, abi şifre bir tık garip. Bununla alakalı ama ben bilmiyorum şifrenin nasıl çözeceğimi.
It's nice talking to you.
Bakayım. Bak bence T basacağız.
Tamam ya.
Aa bir. Önce şeyi bulacaksın. Ördek benzer bir şey bulacaksın. Burada.
Ee, abla şey ya. Hmm, yani YouTube'a video atmadım.
Abi o çok fena ya.
YouTube'a raft videolarını atmadım. YouTube'a attığımız videolara zaten hashtagleri koyuyoruz.
Abi değilmiş.
Mesela Minecraft'a gidip bakabilirsin. Minecraft'ta etiketler vesaire onlar full şey yani basılı. Onlarda sorun yok.
Oğlum elektrik mi gitti?
Hata. sekiz bak duvarda yazıyor bak. sekiz diyor duvarda bak. Bak duvarda sekiz diyor. Gördün mü?
Aa iki, sekiz. Bir tane daha olacak. Yukarıda ne diyor abi?
Yok ki yukarıda.
iki, sekiz. Aa abi bunlar bir şey isabet ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç, iki, üç, yedi, sekiz. sekiz var.
sekiz
iki var.
sekiz iki üç sekiz iki üç iki dört altı yedi sekiz iki üç yedi.
Deniyorum.
Olmuyor mu?
Bekle abi. sekiz, iki, üç değil. iki, sekiz, üç.
Anladım anladım abla, sıkıntı yok. Onların hepsini basıyorum ben. Teşekkür ederim bir tanesini. Başka bir tavsiyen varsa hemen onları da söyle yani. Çok güzel, bunu herkes bilmez. He oğlum defterde numara olacakmış. Bak bir bölü dört, üç bölü dört, iki bölü dört, dört bölü dört diyor. Şekillerin numaraları defterdeymiş.
Onların... Ha okey. Tamam anladım anladım abi.
Ne anladın? Çok merak ettim. Onların yıldızlarını bulun diyor. He, buradan bulacağız. Makineden lan, makineden. Bul.
İşte.
Dörde tavuk bul. Tavuk. Ha tavuk. Tavuk bu değil mi? Aa. Bu mu?
Bu neye benziyor? Bu şeye benziyor bak.
Yuvarla.
Da neyle alakalı işte bu? Ha okey anladım. Bak yuvarlak bu ne söyleyeyim mi? İki. Bu iki numaralar yani. Nereye bakıyor bu?
iki bölü dört.
Diyeceğim de ne garip bir olay bu ya.
Kaç yıldızı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz yaz.
Yok abi o bu içe ikinci bu.
Ha, o zaman ördeği bulmamız lazım. Sen gez.
Bu ne abi?
Ördeği bulma. Bu kuş, bu kuş, bu değil. Bize ördek lazım. Yukarı çık. Heh, tamam bu. Say bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam beş yazıyorum.
beş abi.
beşe bastım. Diğeri dokuz.
dokuza bas. Ne kanca gibi bir şey vardı.
Kanca. Kanca.
İyi akşamlar Efe'cim, hoş geldin canım benim. Ne yapıyorsun?
Kancaya mı benziyor abi? Ne? Bu sel.
Yapsana bekle.
Bu sel. Tamam sal. Salı buldum.
Kaç sal? Kaç yıldız?
Sal dört. Ama e, şey değil abi salık basma hemen.
Bekle. Bu ne?
Kanca değil bu. Geç. Kanca değil bu.
Sen devam et.
Geç.
Tamam ben bakıyorum bakıyorum sen. Yukarı çık be. Bu da değil.
Bu da değil.
Bu işte sola doğru gitsene.
Kanca mı lan o?
Yok yok. Değil o.
Bu balık gibi bir şey.
Aşağı in. Ne biliyorsun?
Geç.
Sola gitme.
Bu ne ya?
Ha, yukarı çıkıyor mu?
Bu ne ya abi? Bu ne ya? Abi biri deneyelim. beş, dokuz, bir, dört değil.
Tüm şifreleri dene.
Deniyorum abi zaten.
Aa!
Ha, tamam altıymış.
Neymiş? Kaçmış? altı mıymış?
altı.
Hepsini aldım.
iki, dört, altı.
<laughs> Abi bak plan.
E tamam, başka? Ha, gelişmiş sabit.
Aa, şey daha ağaç. Abi o şeyi bulduk. Hani vardı ya.
Allah bak.
Ne o?
Ee, benim o yönetebileceğim şey işte ya. Hadi gidelim abi.
Alamıyorum ben bunu.
Ama bug'a girdi, ben de alamam.
Bu kadar mı? Görev bitti mi?
Aldım. Hayır abi daha anahtarı bu.
Abi ana yere gideceğiz de bu
Hı.
Önce üstümüzü mü boşaltsaydık acaba?
Ne isterseniz boşaltalım biraz da tazelenelim.
Aşağı mıydınız?
Ha, biz çıktık şeydeyiz.
Ne desiniz?
Dışarıdayız abi biz.
Biz gidiyoruz. Hadi
Nereden çıktınız
Gidiyoruz.
dikkat et kendine.
oğlum dışarı?
Aşağı in merdivenlerden.
Abi en aşağı in orada merdiven şey var. Kapı açık.
Ben merdivenden aşağı indim.
O açamadığımız kapıyı açtık biz.
Abi daha da aşağı in.
Beni de bekleyin. Beni de bekleyin.
Yo.
Bir motorumu da almışlar bak.
Yapacak bir şey yok.
Ayıptır ben.
Batuhan abi. Bekle ben şunu götüreyim. Şurada bir tane vardı galiba.
Oğlum inemiyor. Nasıl ineceğim?
E abi e e.
Var mı motor başka?
Var da bu çıkmıyor buradan ha.
Çek ya ben çıkayım.
Abi vurdur. Tamam ben ge- Al abi sen motorunu. Abi neredesin? Batuhan abi.
Allah abicim sen beni bırakınca ben... Hayır. Hayır. Hayır.
Abi gel aşağı doğru ya. Sen sal bana motoru.
Gel gel.
Sen yapamayacaksın gibi.
Ayı geldi ayı. Ayı var orada Onur. Onur geliyor. <laughs> Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Motor salmıyor. İki hit yedik ama neyse.
Selda ablam yapıyor bu sporu ya.
Akıç sallıyor.
Selda abla bu arada bir şey söyleyeyim mi? Sana e, The Forest ve Don't Starve da sarar ha. Ben sana söyleyeyim. Ne yapıyorum?
Ben şuradaki araya giriyorum.
Buradan mı gideceğiz?
Ha.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Biraz- Abi o şeyin giderken o tepeye çıkmadan sağa döndüm.
Vallahi. Işığa giderken.
O ışığa giderken sağa döndüm. Da burada.
Ben kaldım benim motor.
Aşağı gelirken ama sağda bir ufak yer var. Tam o dağa çıkmadan.
Ben şeydeyim. O evlerin oradayım ben.
Oo abi çok yolun var senin.
Oo.
Vatan abi susalım lütfen. Biz seni bir çok beklerken iyi. Biz seni çok bekledik.
Oha.
Biz seni çok bekledik.
Abla sen oynuyor musun?
Yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer.
Yanlış gittim ben.
Suya ihtiyacım olabilir bu arada.
Tamam abi. Of.
Sudan bol hiçbir şeyimiz yok kardeşim şu an.
Siz nereye gittiniz ya?
Abi yani ışığa doğru bakarak sağa doğru gel işte o.
Adadayız.
Işığı göremiyorum ki ben.
Görürsün görürsün.
Abla oyun oynuyor musun sen yoksa izliyor musun?
Uf, altı tane et attım ben.
Oğlum şey kalmadı ya. Tohum. Üzücü.
Yapacak bir şey yok abi.
Hmm, aynen. Güzel.
Işığa doğru geliyorum ben.
Ha, ışığa doğru abi dağa çıkmadın sağa döneceksin.
Gel kardeşim. Teşekkür ederim anneciğim.
Aşağı mı iniyorsunuz daha da?
Abi bak hani dağ, tam ışığın orada bir dağa doğru tırmanıyoruz ya. Sağa doğru dönüp aşağı geleceksin o kadar.
Evet.
Fazla bir ekstrası yok.
Bilgisayarım yok ki izliyorum YouTube'da. Vallahi abla şöyle söyleyeyim. Yani Sims ben hayatımda hiç oynamadım ama Sims çoğunlukla kızların oynadığı bir oyun. Ee, yani açık söylemek gerekirse ben oynamam.
Yani yani şöyle diyorsun o da. O ışığın aşağı inerken sol tarafından ara gideceksin.
Sağ taraf abi.
Sağdan gidersem yine aynı yere giderim. Neyse.
Yani benim benim o oyunu oynamam için
Abi ışığı aç. Işığı şey dağ gördün değil mi?
Evet.
böyle
Dağa doğru tırmanı tam tırmanacağım böyle sağa dönüyorsun.
Ben şu an ışığın oradayım.
Bekle abi ben seni alıyorum ya.
benim Sims'i oynamam için böyle ultraviyole ışınlarıyla harmanlanmış bir şeyler olması lazım yani. <laughs> Anca öyle oynayabilirim onu.
Gir abi ışıkta bekle beni ben geliyorum.
Başka türlü zor.
Abi yok mu Cities Skylines oynamak?
Yani he?
Cities. Hani şehir kurma oyunu var ya City'ye.
Ya şehir koruma oyunu da e, şimdi mesela Selda abla şehir kurma oyunu sarar mı bilmem. Ya sarabilir bu arada tabii ki. Ama şimdi o C T S'e gelene kadar The Forest var.
Abi
The Forest'ı normalde ben oynama, oynamayacaktım ama şimdi Selda ablanın e, bu tarz oyunları sevdiğini görünce dedim ki The Forest'ı bilmiyormuş bir de.
abi ama, ama hardcore oynanır ya. Hardcore. Yani normalde oynanmaz.
Hardcore'da çok ölürüz.
Ya abi bir şey olmaz ya.
Oğlum zor, çok zor ya.
Burada çok oynarız. Hem
Abi kaç kişi oynayacağız?
The Forest'ı da işte The Forest'ı da Selda abla görsün diye yani.
Zor değil o kadar.
Yoksa iki kere bitirdik ya zaten. Yani şey değil.
Tamam oğlum işte ben dedim soldan ağrı ineceğiz diye.
Vallahi abla o oyunu bilmiyorum nasıl bir şey.
Sol dedim.
Slime Rancher oynadınız mı lan? Siz oynadınız değil mi onu?
Evet.
Ne?
Evet.
Ben oynamam.
Abi biraz işsiz oyunu ya.
Ben oynamadım onu abla. Bunlar oynadı da ben oynamadım.
Değişik değişik slime'lar var böyle love slime falan. En değerlisi gold slime. En pahalı o.
Abi sana şöyle diyeyim, oyunun amacı yok.
Olur.
Ha, bir şeye gidiyoruz, gemiye gidiyoruz.
Evet abi. Nereye gittiğimizi bekledim. Bir tazenelik ya. Abi.
Tazelenek.
Aa köpke.
Onda da görev yok muydu? Slime Rancher'da da görev yok muymuş? Öyle diyor.
Va- Var.
Görev var da e,
Çok karışık onun görevleri.
sıkıcı ya. Ben sevmiyorum o oyunu çok o kadar.
Hmm.
Zaman öldürme oyunu daha çok.
Su doldurayım. Balık.
Öyle diyorlar aba.
E, su yok.
Abi diğer şeyden al.
Oğlum orada kocaman depo var.
Unuttum ki.
Nasıl su yok?
Unuttum ki. Üstümü boşaltayım dur. Vatan abi ilk defa ağaç kırarken gördüm.
Gözlerin yaşardı mı?
Tabii.
Vallahi.
Gurur duyuyor. Patatesleri kim ıs- ısıtıyor?
Ben ısıtmıştım.
Ben abi.
Ama daha önceden.
Ben istiyorum şimdi biraz. Şey yapsın diye adı nedir? Yemeğimiz yok doğru düzgün.
Şey e, yemek atayım gel.
Yemeklerin hepsi ben
Neredesin?
Yok abi ya istiyorum. İstiyorum.
Neredesin? Teklif var, ısrar yok.
gelişmiş yer öğrenildi mi be? Yani sabit çapa.
Bu arada bu şeyden ekstra e, şey çıkmıyor.
Evet.
Onu da söyleyeyim adacım. Haberin olsun kardeşim.
Valla onu bilmiyorum abi. Ekstra çıkaracağını sanmam zaten de. Yani normalde iki tane de bir çıkarıyor ya.
Hı hı.
Dedim belki herhalde ha- her birinde bir tane çıkartırım.
Bu şey ya büyük bir ihtimalle daha hızlı büyümesini sağlıyor.
İyi daha iyi bu iş. Tamam.
Ee, şeyden şey alabiliyor muyduk?
Benim kim
Ee, marketten tohum alabiliyor muyduk?
Hatırlamıyorum.
Hmm.
Bak bana abi şu martıyı vursana. Yüz katta. Orta kat.
Bende yok ki bir şey.
Abi.
Güzel. Siz bana göre plan yapmayın canım benim. Ben izlerim sizi her halükarda. Siz en çok izleyici hangi oyun topluyorsa onu oynayın. Ama vallahi şöyle söyleyeyim. Biz Minecraft oynuyoruz önce.
Karışık abi. Bak karışık.
Minecraft'ta bir izleyiciler doluşuyor filan fişman cart curt bayağı bir yoruluyoruz. Yani enerjimizin yüzde altmışını yetmişini orada harcıyoruz zaten. İzlenme yayını orada tam. Sonra işte Raft'a geçtik. Eğer böyle devam ettirirsek e, bundan sonra Raft'tan sonra da e, yine aynı şekilde önce Minecraft, sonra The Forest veya Don't Starve Together filan fişman öyle o şekilde yani. O şekilde o tarz oyunlar yaparız. Hem kendimiz de eğleniriz. Hikayeli oyun da oynamış oluruz bu şekilde. Hem de sen de rahat rahat bu, bu tarz oyunları izlemiş olursun. Eğlenmiş olursun, öğrenmiş olursun. İleride inşallah bilgisayar alırsan e, yine seninle birlikte de gireriz. Sorunsuz bir şekilde.
Abi etleri alıp gidelim isterseniz.
Şu balık pişsin öyle gidelim mi?
Abi, ne yapacağım balığa bir tane. Oha iki tane koy. Ha, ufağa keşke koymasaydın.
Yanlışlıkla koydum. Onu alamıyor musun geri?
Senin istediğin bir oyun varsa bizim de oynayabileceğimiz onu da söyleyebilirsin bu arada.
Yok.
Sen söyle ben hallederim o işi.
Abi on bin liralık oyunsa.
Bizim oha o kadar da değil de.
Tamam.
<laughs>
Ee, bu dediğim gibi Don't Starve Türk şeye bak abla mutlaka yani istersen yayından sonra filan unutmazsan eğer. Bak benim YouTube'da videolar var. Oradan bir bak. Onun ben tek oyunculu olarak oynuyorum orada. Tek oyununu oynuyorum. Biz onun multiplayer'ını ve çok daha güncellenmiş halini oynayacağız. Yani benim bile oyunda bilmediğim şeyler olacak. Tabii temel olarak belli bir yere kadar her şeyi biliyorum ben. Bilmediğim şeyler de olacak mesela. O oyuna bir bak. Aynen. Ee, yani büyük bir ihtimalle sarar diye düşünüyorum seni. Büyük bir ihtimalle sarar diye düşünüyorum. Ee, yine düşüncelerini belirtirsin. The Forest'ı The Forest'ta zaten Raft gibi. The Forest High Tide yani. Bunu Raft'ı seviyorsan The Forest ve High Tide'ı seversin.
Abi koyabilirsin büyük balık.
Hemen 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 hemen. Şu büyüğü pişirelim de.
Öf. Ben şöyle biraz da tutayım. Sonra onları da sandığa koyayım. Geldiğimizde yemek olur. Pişmemiş galiba.
Abi pişene kadar tut işte.
He.
Abi şunu gömsem mi tekte? Büyük balığı.
Bilmiyorum, bende var. üç tane daha var bende.
Abi ne yaptın abi?
Pişmiş hem de. Oğlum baştan beri yemeklerin hepsi bendeydi. İsterseniz diye ben almıştım.
Ben bununla işim yok artık. Um, Onur yay istiyor mu?
Yayın var abi. üç tane yay var bende.
İyi, bende de ok yok.
Atayım mı?
Yaptım ya. Yaptım da nereye gitti?
O balık pişti mi? Baksana da.
Lan mızrak
Yere düş.
Ne?
yapmışım ya.
Ne? Bu, bu biri pişti diğer pişmedi abi.
Neyse.
Pişince haber ver.
Büyü yapalım.
Oğlum niye yemek sandığında şey var? Adı nedir?
Değil mi?
Tüy.
Ne var?
Yemek sandığına biri tüy koymuş.
İşte bu şey martıyı şey yaparken doğrarken o da araya şey olmuş abi.
<laughs>
Şemali bir saat.
Aynen öyle.
Yüzümde maske var.
Aşçılıkta bazen böyle şeyler olabilir.
Tabii.
İşte abi. Ben şu bataryaları ben bu değiştirmesem kimse değiştirmiyor.
Tamamdır ablam, sıkıntı yok. Allah iyi ki girmişiz ha rafta bak. Rafta oynamasak demek ki Selda ablayla tanışamayacağız. Allah işte.
Aynen öyle.
Allah. Allah.
Ben ikna ettim de sizi.
Tamam gidelim mi?
Hayır ya.
Tamam.
Güzel güzel.
Gidebiliriz.
Otohan abi hadi. Hadi.
Sorun yok.
Hadi. Hadi.
Go. <laughs> Ölüyorum. Neyse dur ayakkabımı giyeyim de daha hızlı çıkayım.
Benim şeyler neredeydi lan?
Heh, abi motorlar yukarıdaydı ama. Tabii yanlış yönden mi çıktı? Nereden çıktı? Ha burada abi sağdan ya. Abi nereye gittin sen?
Oluyor. Faydan oluyor işte abla, izliyorsun, sohbet muhabbet ediyoruz. Makara muhabbet. E, de, donate de atıyorsun.
Donate atıyoruz.
Atla abi arkama.
Donate de attın.
Hop geçiş yok abi sana. Abi o yukarıdaki şeye gel, ışığa gel orada. Orada büyük ihtimal.
Sıkıntı yok abla, daha iyileri olur inşallah.
Şurada biraz şey olsa, böyle raftçı tayfa falan olsa, yani bu tarz oyunların tayfasını toplarsak daha güzel olur senin için. Yoksa biz Minecraft, Minecraft, çarp yani.
Abi açıyorum kap kapıyı açtım.
Biz normalde zaten bu tarz oyunlar oynamıyorduk abla. Yani çok nadirdir.
Okumu çektim.
Sen iyi denk geldin. Bundan sonra oynarız.
Oha.
Abi e, nükleer reaktör koymuşlar buraya cidden.
Aa, örümcek var.
Adamlar ne?
Örümcek, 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 örümcek. Hem de kocaman örümcek.
Abi siz halledin.
Nerede?
Aşağıda, aşağıda.
Şey lazım. Al, abi şunlardan alın bir tane.
Kontrol çubuğu lazım.
Abi şunlardan alın.
Ne o?
Hamat alın.
Gidiyorum ben o zaman.
Ee, nerede buranın çıkıyor? Abi nereden iniyor buraya?
Alt kata, alt kata, alt kata, alt kata. Bak orada kapı var bir tane açık. Burada illaki bir şey olması lazım Onur. otuz yedi R B bilmem ne yazıyor. Acaba burada şifre mi bulacağız?
Abi alabildiğiniz bir şeyleri alın ya.
Alabildiğimiz bir şey olsa alacağım, yok.
Niye böyle diyorlar abi? Hepsi şey bu arada.
O da bomboş.
Oğlum element bunlar abi.
C var. C var mı acaba? Ha, şifre istiyor. Şifre var mı şifre? elli sekiz. Ha, C'nin şifresi ne?
Bekle. Re...
C'nin. C şifresi nerede yazıyor? C.
Abi element tablosunda şey yapacağız ya.
C'nin numarası kaç acaba?
Bekle abi ben bir dışarı çıkayım. Abi sen de şey yapın.
Aynen, ben de bir çıkayım.
Ben onun bir element bulacağım. Şuradan e, hazmatınız bittiğinde tazelersiniz.
Oradan mı tazeleyeceğiz?
Aha.
Oğlum ben gemiye gidiyorum. <laughs>
Abi nereye gidiyorsun?
Gemiye gidiyorum.
Sınırsız mı bunlar?
Va- Galiba.
Tamam. C'nin şeyini bulmamız lazım. C'nin şifresini bulmamız lazım.
Abi otuz yedi. otuz yedi tuşla.
otuz yedi mi? Tamam. otuz yedi taşıyalım.
R B'nin ne?
otuz yedi tuşla abi sen oraya. Nerede abi o diğer kapı ne?
yirmi, yirmi saniye diyor.
yirmi saniyesi var. yirmi bir saniye.
on sekiz, on altı, on beş,
C. C'ye bakıyorum. C L neymiş? E, C değil abi o.
Hızlı olman lazım.
ne?
Klor.
C L mi?
C L'dir, C L'dir o, C L. Kalsiyum.
on yedi on yedi on yedi abi.
Oldu.
otuz yediye bir daha çarpıyorum. otuz yedi. Bir daha, bir daha, bir daha on yedi.
Bas abi on yedide.
Yaptım. N T. Burası bitti.
Başka bir şey giriş mi var?
Diğer, diğer, diğer taraf, diğer tarafta.
Diğer kapı açıldı galiba.
R P şey P M, P M, P M, P M.
Bakıyorum abi.
Hızlı ol.
Abi biraz hızlı olmalıyım.
Olmadı. on yedi bastım. Gönderdim.
altmış bir abi.
otuz yediye bas, altmış bire basıyorum.
otuz yedi düştü abi.
Bastım otuz yedi. Açıldı kapı.
Ah tamam, burada radyasyon çok yok.
Yok hatta. Çok yok değil.
Ama abi tazelememiz gerekiyor.
Direkt yok.
Bu yavaş yavaş gidecek.
O zaman çıkalım alalım gelelim.
Bitti.
Abi hızlı hızlı çıkmanız gerekecek o zaman.
Benim
O benimki de gitti.
Ben go.
Ben de go'ladım da kapı üstümüze kapanması iyi.
radyasyon yerinde yemek yiyoruz ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şifa şifa niyetine.
Aynen şifa abi.
Güzel.
Ben bir
Burada örümcek
Okey, devam edelim.
tane kontrol çubuğu buldum.
Gittiğiniz odaların girişinde hep var hep diyor. Tamam, buradan gideceğimiz kesin. Ha varmış lan burada gittiğimiz odalarda giymelik şey. Tamam.
Ha.
Selda abla var ya cansın ha. Sen bu sporu yapıyorsun da.
İniyor mu aşağıya?
Hadi bakalım.
İn.
Gel.
Yukarı çıktınız mı?
Örümcek var. Örümcek var burada, haberiniz olsun.
Bir şey olmaz. Abi ilk önce şuralara bir bakalım da sonra yukarı çıkarız. Çevir abi.
Örümcek, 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 örümcek.
Kapıyı açın abi, aç.
Allah.
Abi ben çeviriyorum, siz aç.
Ha.
Abi bir tane daha, bir tane daha geldi.
Abi siz şey yapın, ben aç çeviriyorum.
Yine geliyor, yine geldi, yine geldi. Bir sürü geliyor, bir sürü geliyor.
Abi açmaya çalışıyorum. Açıldı, koş koş koş. Çıkın abi yukarı.
Sana
Geldim, okları çaldım geldim.
Bir tane kontrollü aldık.
<laughs> Güzel. Başka üstümüzü değiştireceğimiz mekan bulun.
Bu ne?
Aa, gözükme lazere. Lazere gözükmeyin.
Ha. Bekle abi ben.
Lan bize çarpma.
Abi bunu nereye sokacağız?
Bakayım ben.
Bunu ayarla bakayım.
Heh, dur bekle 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 şöyle.
Abi,
Az daha sağ.
Oluyor mu? Oluyor mu ada?
abi nereye sokacağız?
Dur ben anladım bir dakika. Dur.
Şuraya sokacağız abi bak.
Nereye? Heh, kapıya kapıya tutacağız şuraya. Kapıya sektireceğiz lan şuraya şuraya.
Dur. Tamam bir dakika bir dakika dur az. Ben de onu yapmaya çalışıyorum.
Bak sekiyor mu?
Gel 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 biraz daha git.
Biraz daha.
Az.
Heh.
Biraz çok azıcık
Ha tamam.
Oldu.
Elleme oldu.
Ya ben bu sporu yapıyorum diyorum size. İnanmıyorsunuz bana.
hazmat var burada aldım.
Aynen ablam. Yaptım. Başarıyla sonuçlandı. Lazer var.
Gene lazer.
Tamam doğru şey yapıyoruz ama kaydırmamız gerekiyor. Yani
Ha şunlar var abi. Kaydır oradan. Kaydır abi ona.
ne kadar kaydıracağım?
Kaydır bak. Oradan yansıyana kadar kaydır abi. Kaydır.
Yansıyor şu an.
Bir dakika.
Neyi yakacağımızı bir bulun da.
Bekle abi bir şey derim. Abi sal sen bana abi.
Dur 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 buldum buldum. Ha orayı da çevireceğiz.
Bak şuraya.
Orayı da çevireceğiz.
Şuraya vurdur abi bak şuraya vurdur.
Dur dur burayı da çevireceğiz. Dur. Aa çeviremiyoruz bunu.
Oraya çevrilmiyor işte abi. Bekle sal bana.
A.
Abi eğilin yaparken.
Vurur ki gene.
Radyasyonu.